Benim altıncı evimde şu var, şöyle olur muyum?
Başladı mı?
Hocam benim yedinci evimde şu var, benim evimde şu var.
Evet, bugün böyle bir oyun oynuyoruz. Neden ben de bilmiyorum.
Hocam benim şu ev arkadaşım oldu, ben bundan mıyım acaba?
Ama bu oyun en kötü oyunlardan biri olabilir.
Böyle şeyler yaşanıyor. Arkadaşlar, e, belli haritalar burada, hiç merak etmeyin.
Yani hiç sarmıyor. Ama oynuyorum.
E, bu haritalardan nasıl sağlam çıkıyoruz biz biliyoruz.
Belki Free Fire'da oynayabilirim.
E, işte Göksu da burada. Benim de aynı haritam duruyor. Benzer haritaya sahip olan insanlar.
Ama Free Fire'ın da videosu gelecek.
Yemin ediyorum haritaları gördükçe kendi halinize şükretmeye başlayacaksınız.
Yani merak etmeyin. P U B G falan gelmez de Free Fire rahat gelir.
E, böyle. Yani belirli benzeri var. Bazen şey oluyor.
Free Fire zaten çekerim.
E, Göksu da burada, çok özür dileyerek söylüyorum.
Free Fire oyuncusuyum.
Ve astroloji öğrendikten sonra arkadaş ne oluyor biliyor musunuz?
Bu arada benimle Free Fire oynamak isteyenler
Ee, bir, birine bakmıştım ve dedim ki, çok özür dilerim.
yani bu video yayınlandığında yorumlara yazsın.
Ee, on dokuz yaşında ne oldu dedim. Bir şey söyledi bana. Dedim ki eh.
Yani ben kabul ederim, bana sıkıntı yok.
Ee, böyle hafif bir gülümsemeyle ona cevap verdim.
Siz yeter ki abone olun, artı like yani.
Ya evet falan diye. Ama bana söylediği şey o kadar kötü bir şeydi ki.
Ronaldo ne der?
Yani e, o insan babasını kaybetmiş, tamam mı?
Subscribe. Hadi bana da bir subscribe.
on dokuz yaşında ve buna verdiği tepki şey oluyor.
Adam var lan.
Neden? Çünkü diyorsunuz ki ulan hani bir şey bildin, lanet olasıca bile bile bunu mu bildin?
Lan oğlum. Buradan mı gelinir, öleceğim. Hayır öleceğim. Üç, üç kişiler.
Yani astrolojinin böyle kötü tarafları da var.
Lan benim silah kafayı yemiş. Hadi canım.
Ya on dokuz yaşında bir şey olmuş, yirmi üç yaşında bir şey olmuş, otuz beş yaşında bir şey olacak. Evet, biliyorsun.
Hadi canım lan.
Hani o yüzden diyorum işte ben hiçbir şey, bunu ben bildim, bunu ben bildim.
Oynama sarmıyor.
Gerek, gerek yok.
İnternetsiz bu arada, reklam değil.
Çünkü bazı bildiklerim size hiçbir şey kazandırmıyor.
Ha, bazıları reklam diyor.
E diyorlar ki işte, çok özür dileyerek söylüyorum.
Yani görüyorum.
İşte daha işte şurada olduğunu bildik ve burada. Ne oldu?
Oo. Hadi lan. Hadi lan.
Ne oldu? Geri çıkarttın mı?
Hadi.
Hayır.
Hadi öl.
Bir şey yaptın mı?
Ölmüyor oğlum.
Hayır. Ama ben bildim.
Ha öldü.
Ne değişti?
Bir eşek daha geliyor.
Ne değişti yani? Hayatında bir şeyler değiştirebildin mi?
Mermim kalmadı.
Birinin hayatında iyi yönde bir şey değiştirebildin mi?
Kaç. Ha.
Hayır. O zaman bugün astrolojide her şeyi bilmek ne işine yarıyor?
Video izledim. İzleyelim. Bu ne oğlum?
Evet, Jüpiter'in ikidedir, güzel şans yazar.
O ko kola mı?
İşte beşten destek alıyorsundur. Çok güzel para bulursun.
Hamburger versus kola kim alır?
Evet, bunu yap.
Hadi yorumlara yazın.
Ama bunu başkaları için de yap. İşte o zaman evet ben yararlı bir şey yapıyorum de.
Hamburger mi alır, kola mı alır?
Finansal astroloji.
Hangisi daha güzel?
Finansal astroloji herkes öğrenemez artık.
Tat, tat olarak.
Herkes öğrenebilir, herkes yapabilir diyen varsa gelsin.
Aa, hoparlörü kapatıyormuş. Neyse.
Bir, grafik okumayı bilmeniz gerekiyor.
Bu arada benimle oyun oynamak isteyenler yazsınlar bana.
İki, finansal kelimelerin ne anlama geldiğini bilmek. İşte üst boğa yapmış, yok şu şöyle yapmış, yok bu böyle yapmış.
Oğlum yazan şey yapamıyorum ha.
İşte, e, ikili opsiyonda böyle olurmuş, beşli opsiyonda böyle olurmuş.
Lan tamam izle.
Bunları bilmedikten sonra e, sen istediğin kadar finansal astroloji öğren.
Bir şeylerin altın, bir şeylerin toprak. Onları ezberlemedim.
Neyse arkadaşlar, yani oyun oynatmıyor.
Onda bir şey bulamam. Harita okuyamadıktan sonra finansal astrolog olamaz. Olamaz. Spor tahmini. E zaten iki tane şansım var.
Nasıl oyundan?
Ya biri yenecek ya biri yenecek.
Hamburger dedim, hamburger oyunu çıktı karşıma.
İki yok çorba bunlar. Yani öyle böyle bazen bir şeyleri bilmek eğer iyi yönde birine katkı sağlamıyorsa bilmek gerekmiyor arkadaşlar.
Nasıl la? Neyse. Yüz, yüz, yüz. Neden yüz?
Yani evet, e, haritalarınızda kendinize bakın, bakın bir şeylerden şüpheleniyorsanız kendinizle alakalı sağlık konusunda zaten bunlar için astroloji beklemiyor.
Aa, ne oluyor be? Ne çok yiyorsunuz ya maşallah. Pide ver. Ne şefi ya? Ha, yüzden geri.
Ben her yıl bir check-up'ımı yaptırıyorum.
He.
Her yıl.
Ödül verildi diyor, hadi.
Ya bundan sonra da bir şey çıkarsa
Hadi bakalım, siz bekleyin.
yapacak bir şeyim yok. Takdir Allah'tan. Ama ne yapıyorum? Önce öyle imzaladım, sonra tedbir.
Meraklı mela. Meraklı olurum.
O yüzden eğer gerçi işte şu sağlık göstergesi böyle mi, bu sağlık göstergesi böyle mi?
Şöyle sıkabiliyorum.
Evet, haritalarda bundan satış görebilirsiniz.
Sıkamıyorum artık, öleceğiz. Öldür lan.
Ama bunu harita okumayı beklemeyin.
Öldür lan. Nereye sıkıyorsun abi?
Kesinlikle beklemeyin. Evet, boşanma görebilirsiniz, bunu görebilirsiniz.
Nereye sıkıyorsun lan?
Eğer zaten diyorum ya boşanırım diyorsanız boşanırsınız.
Nereye sıkıyorsun? Kaçmanın yolunu buldum.
Boşanın da zaten.
Aa, öldüm.
Yani bir şeyler yolunda gitmiyorsa boşanın.
Neyse. Hadi bay bay.
Ki bu aralar boşanan varsa yazın arkadaşlar.
Oynamayacağım, sıkıldım.